Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun, yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.